Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'ta yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, uzun zaman oldu yine. Uzun zaman yine GTA San Andreas'la alakalı bir video çekiyoruz. Evet, bugün bir challenge yapacağız arkadaşlar. Bugün bir challenge yapacağız. O challenge'da arkadaşlar GTA San Andreas'ta arabayla bir gün geçirmek diyebiliriz. Yani şu açıdan bakacak olursak, yani arabadan hiç inmeyeceğiz arkadaşlar. Ne arabaya zarar vereceğiz ne de hiç inmeyeceğiz. Yani eğer arabadan indiğimiz anda challenge biter. Bunu videonun sonuna kadar sürdürmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Uzun zaman sonra böyle bir video yapmak istedim. Sonra gizemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah. O zaman hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hem de böyle bir sohbet etmiş oluruz. Uzun zaman ilk kez GTA San Andreas videosu çekiyorum. Onun için hem sohbet etmiş oluruz hem de bir challenge, bir video olmuş olur arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi arabadan hiç inmeyeceğiz. GTA San Andreas'ta arabadan hiç inmeyeceğiz. Gezeceğiz, tozacağız ama arabadan asla inmeyeceğiz. Şimdi yapacağımız tek iş var. Arabacıyı ilk önce bir spreyciye boyatmak olacak. Bir rengini değiştirelim arabanın. Şimdi spreyci neredeydi? Şurada bir yerde spreyci olacaktı. Evet arkadaşlar, siz ne yaptınız, ne ettiniz? Aha, çarptık valla. Olsun, neyse bir şey olmaz. Şimdi gidelim. Arabayı bir boyatalım. Siz ne yaptınız arkadaşlar ya? Uzun zaman oldu. Bir ay, bir ay, 1,5 ay falan bayağıdır yoktum. Evet, neyse şuradan bir arkadaşlar arabamızı rengini değiştirelim. Tamamdır. Tam istediğim gibi olmuş. Şöyle dur, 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 ben geçeyim. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar bu arada aslında bu hafta pazartesi başlayacaktım. Yani tamdan başlayacaktım. Ama fırsat olmadı. Çünkü yazılar var, sınavlar var. Onlarla ilgileniyorum. Onun için bu hafta başlayamadık. Şimdi gidelim bakalım.
Ne yapabiliriz ya, böyle gezeceğiz mi? Bir şeyler yapalım. Polisi çağıralım. Bir dakika. Polisi çağıralım. Polis kovalasın bizi. Aynı arabada kaçmaya devam edelim. Olur mu? Şimdi uzun YMV uzun YM oğlum yazamıyorum. Uzun, tamamdır. Arkadaşlar ama silah aldık da silahtan nasıl sıkacağız şimdi? Allah Allah. Arabadan hemen inip bir silah alıp silahlar alsam olur mu acaba ya? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Challenge bozmuş olacağım arabadan inince ama silahlar lazım. Silahlar almam lazım. Arkadaşlar ben bir arabadan ineyim. Silahımı alayım. Sonra challenge sıfırdan başlasın ya. Neyse boşver arkadaşlar. Neyse adam öldürerek gidelim ya. Adam öldürelim. Polis çağıralım. Dur. Polis gelsin. Ölsene kardeş. Adam ölümsüz çıktı ya. Tamam ölmüşler. Siz de ölün bakayım. Siz de ölün. Aha bir tanesi öldü. Diğeri de öldü. O ölmedi lan adam. La polis de her zaman gelir. Aha geldi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar polis getirdik. Ama 2 yıldız olması lazım. 2-3 yıldız olunca arkadaşlar ne yapıyoruz? Polisten kaçıyoruz. Hah, şu polisi öldürünce 2 yıldız olur herhalde. Evet 2 yıldız oldu. Tamamdır. O zaman polisten kaçmak aksiyon başlasın. İnsanları öldüre öldüre gidelim de. Tamam şimdi kaçalım. Allah. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Allah kardeş, polisler sizi çağırdıysak öyle de gelin demedik ya. Tamam gidelim gidelim. Allah araba patlayacak. Araba patlayacak. Kaç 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 kaç. Allah kaç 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 kaç. He soyamadı. He soya.
Tamam kaçalım arkadaşlar. Evet. Videonun sonuna kadar bayağı bir Allah. Arabadan asla inmeyeceğiz. Şu ballaslara kaçak. <laughs> Polis. Sakin ol ya. İyi ki bir çağırdık ya. Tamam git git git. Polis geliyor mu arkada? Arkadaşlar bu arada şu ballasları bir öldürelim. Evet. Şunları gördüğüm anda öldüresim geliyor ya. Evet biz görev sitete gidelim. O sakin olun ya, bir sakin olun. Arkadaşlar dur bakalım ne olacak.
Home. At least it was before I fucked everything up.
Arkadaşlar bizi rahat bırakmayacaklar bunlar. BSO'ya mı yazalım yine? Arkadaşlar şu polis zaten kurtuldu mu tamamdır. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Oğlum bir rahat durun ya. Şuradan hop. Allah şuradan uçmayı da özlemişim. Bundan sonra HSO'mu yazmayalım arkadaşlar ya. Tamamdır. Arabadan şu ana kadar hiç inmedik. Genelde inerdim. Allah. Arkadaşlar çok acayip bir video oldu. Allah araba batacak. Başka bir HSO'm yazmayacağım. Yazacağım var. Aha 3 yıldız oldu vallahi. HSO'ya yazdım ya. Gebereceğiz. Gebereceğiz. Bir doğru düzgün araba sürsek. Sakin olun. Polis efendi sakin ol. 3 yıldız oldu la. Vallahi arkadaşlar bunlar peşimi bırakmaz. Tövbe bırakmaz. Gel lan sen. Kırp.
Of, of, of. Sakin olun kardeşim. Arkadaşlar bu arada efsane bir videoda gelecek. GTA San Andreas'ta bir gizemi, bir olayı daha açıklığa kavuşturacağız. Takipte kalın lütfen. Arkadaşlar şu ana kadar arabadan inmedik. Oyunda 2-3 gün geçirdik. 2-3 gün demişim. 2-3 saat geçirdik. Daha arabada Allahu Ekber. Polise bak ya. Polise bak. Arkadaşlar öldük ya. Öldük ya. Sonunda öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bence başardım ya. Bilmiyorum, ölmeseydik daha iyi olurdu ama arabadan inmeyerek polise yakalanana kadar arabadan inmedim. Genelde ya araba değiştirdim ya da bilmem bir şeyler yapardık. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu şekilde bir video yapmak istedim. Biliyorum belki de sıkıcı oldu. Sıkıcı oldu yani, pek fazla çok fazla güzel bir video olmamış olabilir ama elimden geldiğince böyle güzel bir video yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, görüşürüz.